İyi günler arkadaşlar. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin niyetine bir fal kapattım arkadaşlar. Zamansız bir zamana niyetlendim. Ne zaman beni izliyor iseniz, ne zaman bu videoya rastladı iseniz, o zaman niyetinizi tutabilirsiniz. Kolektif olarak, genel olarak niyetimi aldım. Tüm kolektifin beni izleyen her kim ise bu fal onun niyetine olması dileğiyle. Neyse haliniz o çıksın falınızda arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edin sevgili dostlar. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, İlk etapta dışarıdan kaynaklı, hane içiyle alakası olmayan, dışarının etkisiyle kan bağı olmayan veyahut akraba olmayan birilerinin etkisi ile iki damla gözyaşınız olabilir. Ama bu gözyaşından feraha çıkacaksınız. Gözyaşlarınız temizde çıkmış. Evet sevgili dinleyenim. Bir yolunuz var. Bu yol temiz bir yol. Bir işle alakalı bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Ya da bir işinizin olmasını mı istiyorsunuz? Böyle bir yoldan haber de alabilir, mutluluk gözyaşı dökebilirsiniz. Dileğiniz her ne ise müjdeli bir haber alabilirsiniz. Arkadaşlar, isminin içerisinde C harfi olan, Ceyhun'un C'si olan, başı olur, ortası olur, sonu olur. Böyle birinden yardım görebilir, fayda görebilirsiniz. Belki de bu haberi getirecek olan bu harf içerisinde bulunan kişidir. Aynı zamanda gene farklı bir yolunuz var sevgili dostlar. Çok özlediğiniz, içinizden birisi, beni izleyen her kim ise onun niyetini kapattım dostlarım.
Çok özlediğiniz, belki hasret çektiğiniz, aylardır belki de yıllardır görmediğiniz birinden haber alabilirsiniz ve dolana dolana geleyim mi gelmeyeyim mi, geleyim mi gelmeyeyim mi diye düşünürken ortak bir yerde buluşabilir. Size bir haber gönderebilir, ortak bir yolda buluşabilir, dolana dolana size gelebilir ve her iki tarafta temizde gözyaşı dökebilir. Bir içlenme söz konusu olabilir arkadaşlar. Her neyi düşünüyor iseniz, aklınız, fikriniz, zikriniz çok karışmış sevgili dostlar. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi bilemez olmuşsunuz. Artık ne yapayım, ne edeyim, kime güveneyim, kime güvenmeyeyim? Kalbiniz, aklınız, tüm benliğiniz Arap saçı olmuş. İçinizden biriniz, beni izleyen sevgili izleyicim, iki hane arasından kısa bir yola gidebilir. Bu yolda belki aile ziyareti olabilir, belki akraba ziyareti olabilir. Bir e, otobüs yolculuğu yapabilirsiniz. Ve gittiğiniz yerde gerek akrabalarınız, gerek anne babanız veyahut memleketiniz, gittiğiniz yerde kafanızı çok karıştıracak, allak bullak edecek sorunlar, sıkıntılar duyabilir. Bu sıkıntılarla boğuşmak zorunda kalabilirsiniz. Ruhunuz daralabilir. Sanki kalbinizin içine içine bu laflar işleyebilir. İsm, e, ismin içerisinde C harfi olan, aynı zamanda da G harfi, gülün G'si olan, başında olur, sonunda olur. Böyle birinden çok güzel bir haber alabilirsiniz sevgili dostlarım. Bakın, o kadar güzel bir e, tay mı desem, hani at gibi çıkmış ama çok küçük çıkmış arkadaşlar. Çok güzel bir haber, müjdeli bir haber alabilirsiniz ve sanki sizinle ilgiliymiş gibi çok sevinebilirsiniz. Belki hamile olduğunu duyacaksınız, belki evlendiğini duyacaksınız. Gerçekten çok sevineceğiniz bir haber alacaksınız. İsminde G harfi ve C harfi. Bu iki farklı kişiden iki farklı duyum alacaksınız. Tekrardan bu duyumla ilgili bir yola çıkacaksınız. Bir yolunuz net bir şekilde var sevgili dostlarım. Bir otobüs yolculuğu yapacaksınız gene.
Gerçekten bu olaya çok ama çok sevinecek, kendinizmiş gibi, kendi başınıza gelen bir olaymış gibi çok güzel hazırlıklar yapacaksınız. Etrafınızı sarmış laflar, dedikodular tabii ki var. Lakin bu dedikodulara, bu laflara kesinlikle ve kesinlikle kulak asmayacaksınız, tınlamayacaksınız. Bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Burada net bir şekilde bir yüz belirmiş. Bu bir aile büyüğünüz olabilir. Yani sizi bekleyen, sizi özleyen, gelmenizi dört gözle bekleyen, size kucak açmış ama bir süredir gitmediğiniz için hasret çeken bir aile büyüğünüz olabilir. Tabii ki telefonla arayacaksınız. Bakın ahize var yanında. Ama bu telefon yeterli olmayacak. Çünkü o kadar çok özlemiş ki kollarını açmış bekliyor. Size karşı bir takım belki de hata demeyelim de yanlış davranışları, tutumları olmuş olabilir. Belki de bu yüzden birazcık araya mesafe koymuş olabilirsiniz. Lakin bu mesafeyi kaldırmanızda fayda var. Çünkü çok özlemiş, gerçekten çok özlemiş. Eli, kul-, kulağı telefonda sizden haber beklemekte. İlk etapta belki telefonu açmayabilir veyahut bir sitem edebilir. Çünkü özlediği için, hasret çektiği için. Daha sonra kalbi çok yumuşayacak. O kadar yumuşayacak ki hüzünlenecek, temizde gözyaşı dökebilir. Hatta sizler de garipseyebilirsiniz. İçinizden bir tanenizin arkadaşlar çevresinde dolanan kumral, orta boyun üzerinde bir beyefendi var. Bu kişi size açılmak istiyor. Bakın yüzü çıkmış arkadaşlar. Size fazla mesafesi olmayan, size yakın olan ama tabii ki bir araba mesafesi ya da arabayla belki beş on dakika olabilir. Ee, böyle bir mesafesi olan birisi çevrenizde pervane gibi fırıl fırıl dönüyor. Yani sizin onu fark etmenizi bekliyor. Siz onu fark ettiğiniz takdirde bir bakış, bir gülüş ya da bir tebessüm ettiğiniz takdirde hemen açılacak size. Çünkü o kadar çok gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor ki sırf siz o kişiyi fark edesiniz diye. Belki de bir yerde, neden olmasın, filmlerde olduğu gibi çarpışabilirsiniz. Aynı zamanda bakın, erkek olun, bayan olun, bir karşı cinsinizden güzel bir hediye alabilirsiniz. Bakın burada bir paket var. Çok güzel bir hediye alabilir. Bu paketi elinize aldığınızda, açtığınızda belki ummadığınız bir hediye, beklemediğiniz bir hediye, beklemediğiniz bir anda gelebilir. Sevinçten, mutluluktan havalara uçabilirsiniz. Aynı zamanda beyaz da bir fareniz var. Sizi kıskanan, çekemeyen birileri olabilir. Çok güzel bir <clears throat> tavus kuşunuz çıkmış arkadaşlar. Haber bekleyenler, iş başvurusu yapabilirsiniz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. İş başvurusu yapabilirsiniz. Güzel bir, olumlu bir haber beklersiniz. Ama bu sürümcede kalır. Ya da birisine bir haber salmışsınızdır. Aracı olması için birinden hoşlanıyorsunuzdur. Gene müjdeli bir haberdir. Artık uyanları alın, uymayanları almayın arkadaşlar. Neden öyle söyledim? Bakın burada bir yüz belirmiş bakın. Tam burada gözleri ve ağzı. Yani e, uzun oval yüzlü, pardon, dar çeneli bir karşı cinsten etkilenebilir. Bununla ilgili bir haber göndermiş olabilirsiniz. Bu müsbet bir cevap alabilirsiniz. Eğer ki iş bekleyenler, bir işe girmeyi bekleyenler de, uygun zamanı bekleyenler de arkadaşlar, bu uygun zaman gelmiş olabilir. Bakın tavus kuşunuz burada ama lakin üzerinde çok laflarınız var. Bu laflardan, bu konuşmalardan etkilenmez iseniz çok güzel bir işe girebilir, çok güzel bir kariyer sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Canınızı sıkan konu her neyse Bu konudan bakın, geçmişten kalma beş ay öncesi olabilir, beş yıl öncesi mi bilmiyorum. Bir beşli vakitte canınızı sıkan konu her neyse bu konudan yakın bir süre içerisinde kurtulabilirsiniz. Bakın zaten yanında da beş rakamı burada arkadaşlar. Yanında da güzel bir merdiveniniz çıkmış arkadaşlar. Yani kendinizi bu sıkıntıdan, geçmişten kaynaklı sıkıntıdan yukarıya doğru yavaş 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 kurtarıyorsunuz, sıyrılıyorsunuz. İçinizden birinizin üzerine atılan bir takım dedikodular, bir takım iftiralar söz konusu ise bu iftiralardan bir çırpıda tez vakitte kurtulacaksınız. Bakın burada bir takım insanlar var. Size karşı çok yanlış tutumlar sergilemişler, çok yanlış sözler sarf etmişler. Sanki sizinle alakası olmayan, yapmadığınız, etmediğiniz bir konuda sizi suçlamışlar. O konudan kendilerini aklamak için bir günah keçisi seçmişler. Bu günah keçisi de sevgili dostlarım, beni izleyen her kimse uyanı alın, uymayanları evrene iade edin. Sizlerden biri olmuş. Bu konuya, bu duruma çok felaket bir şekilde canınız sıkılmış. Nedenleri ve niçinleri çok düşünmüşsünüz. Ben böyle bir insan mıyım? Neden bana güvenilmedi? Neden bu konuda bana iftira atıldı? İftira derken size kötü anlamında değil arkadaşlar. Başka birisinin üzerinde, çevresinde bir takım olaylar dönmüş. Bu olaylarda aslen kısmen doğru. Lakin o kişiler bu olayları kapatmak için kendi çevresinde dönen, kendi yaptıkları, önceden yediği hurmalar gün gelip tırmaladığı için o hurmalardan, o tırmanışlardan kurtulmak için çevreye karşı yayılan yaptıkları bütün kötü olayların gün yüzüne çıktığı için bu olayları örtbas etmek için sizin üzerinize bir iftira atılmış. Bu olayları bu kişi yaptı, bu kişi çıkardı. Aslı astarı yoktur diye. Hayır, o olayların bakın aslı da var arkadaşlar. Astarı da var. Lakin olayların <clears throat> kapanması için sizi kullanmışlar. Bakın çok güzel bir C rakamı zaten orada var. Aşağıda da bakın <clears throat> F harfi arkadaşlar. İsminde F, Fatsa'nın F'si olan Tarık'ın T'si olan bir kişi ve çok da güzel bir E çıkmış arkadaşlar. Bu isimlerin bulunduğu kişiler iftirayı bunlar size yapıştırmış, lakin kimin yediği hurmalar ortaya çıktıysa bunları da sizin yaydığınız, <clears throat> sizin uydurduğunuz söylendi ise o kişiyle alakalı aslında iftira atmamışlar. Ağızları, çeneleri durmadığı için o kişinin yaptığı bütün olumsuz hareketleri, bütün kötü davranışları, gerek ahlaki gerek çevresel bütün olumsuz davranışları çevresel faktörleri, çevresel kişilere yaymışlar. Ama işin içinden çıkılmayacak hal almasın diye sizi ortaya koymuşlar. Falan kez yaydı diye bakın iki haneyi birbirine katmışlar. Ama burada bir aile büyüğü var arkadaşlar. Bakın bu aslında her şeyin farkında ama e, gururuna yediremiyor demeyeyim de aslında bu size söylemek istiyor sevgili dostlarım. Sen hatalı değilsin. Ben biliyorum zaten senin hatalı olmadığını. Lakin eğer ki böyle bir şey derse diğer kötü olayları kabul etmiş oluyorlar ve çevreye otuz iki dişten yayılan, çıkan otuz iki orduya yayılır diyerekten bu olayları o şekilde kapatmışlar. Sizin suçsuz olduğunu aile büyüğü biliyor. Lakin hiç kimsenin yanında suçsuz olduğunuzu, o lafları yapmadığınızı ya da o kelimeleri sizin kullanmadığınızı söylemiyor. Sadece size söylemiş bunu. Sizden de zaten sanki bir ricada bulunmuş. Sakın hiç kimsenin yanında bu konuyu açma. Hani eğer ki biz bunu kabul edersek zaten ve zaten diğer kötü olayları da kabul etmiş oluruz. Bu sefer çevreye büyük bir rezillik yaşanmış olur diyerek sanki sadece sizi dedikodu yapmış anlamına getirmişler. Rabbim başka dert, başka keder vermesin sevgili dostlar. Her şey olur biter. Bir tek kösenin sakalı bitmez diyelim. Ne diyelim? Evet, tabağınızda bakalım neler var. Sevgili kolektif, beni her kim dinliyor, izliyor ise dileğinizi tutun bakalım olacak mı? Beni kim izliyorsa onun niyetine olsun bu fal arkadaşlar. Dileğiniz kararsız kalmış olup olmamak arasında. Eğer ki birazcık zorladığınız takdirde olacak ama bu dileğin olmasında bakın burada bir beyefendi çıkmış. Bir beyefendinin yardımıyla dileğiniz her ne ise inşallah çözüme ulaşacak.
Hane içerisinde bir takım sıkıntılar baş göstermiş. Ama bu sıkıntılar gene çevresel faktörlerden kaynaklanmakta. Kafaya takmamanız gereken insanları kafaya taktığınız için, sizinle alakası olmayan kişileri düşündüğünüz için, milleti düşündüğünüz kadar kendinizi düşünmediğiniz için hane içerisine bir takım sıkıntılar vermişsiniz. Ve bu sıkıntıları çözmek için başkasının niyetine sizler canınızı sıkıyorsunuz. Aynı zamanda iki tane <clears throat> çok güzel bir haber alabilirsiniz. Belki e, uzun süredir görmediğiniz iki kişi ile, bakın aslında arkanızı dönmüşsünüz ama e, kalben çok seviyorsunuz. Aranıza birisi veyahut birileri girmiş, bir kişiyle küsmüşsünüz. O kişiyle hem cinsiniz ama erkeksiniz erkek, bayansanız bayan. Akrabanız olur, kan bağınız olur. E, kalben gerçekten sevdiğiniz bir hemcinsiniz ile küsmüşsünüz, ters bakıyorsunuz, arkanız dönük ama eliniz o kişide, onun eli sende. Sanki şey diyor sevgili dostlarım, hadi hadi barışalım, hadi barışalım, hadi küsme artık uzatma der gibi. Birazcık ım, penguen gibi durmuşsunuz. Hani birazcık böyle bir bir dönüyorsunuz ama fazla naz aşık usandırır sevgili dostlarım. Dayanamayıp barışacaksınız. Bakın ne kadar istekli sizinle barışmaya. Size sarf etmiş olduğu tüm olumsuzluklardan, size sarf etmiş olduğu tüm kötülüklerden o kadar pişman ki bakın kafasında sanki dumanlar var. Zaten sizinle ilgili hak etmediğiniz her ne yaptıysa siz duymamışsınız ama hissetmişsiniz. Tepe takla gelmiş. Şu an o kadar pişman, o kadar pişman ki gururundan, egosundan size söyleyemiyor sevgili dostlarım. Maddi açıdan bu aralar birazcık borç altına, sıkıntı altına girebilirsiniz. Hane içerisine hiç aklınızda olmayan bir şeyi aniden alabilirsiniz. Belki ama e, ciddi anlamda bir rakam, yani on beş bin olur, yirmi bin olur. Arka arkaya değer, değerli eşyalarınız bozulabilir. Bunların da tamiratını yapmaktansa yenisini alabilirsiniz. İsmin içerisinde V harfi, Van'ın V'si olan bir kişiden haber alabilirsiniz. Size çok güzel bir teklif sunabilir. O kadar güzel bir teklif sunabilir ki reddedemeyeceğiniz bir teklif. Çünkü altında bir balığınız var. Erkek olun, bayan olun fark etmiyor. İsmin içerisinde Van'ın V'si olan, adında veya soyadında Van'ın V'si olan bir kişiden çok güzel bir haber, çok güzel bir kısmet alacaksınız. Çok güzel bir balık yakalayacaksınız ve bu balığı bir daha bırakmayacaksınız. Balığı avucunuza alıyorsunuz ve bir daha bırakmıyorsunuz. O kadar güzel ki kısmetlisiniz. İçinizden biriniz gerçekten çok kısmetli. Ee, bakın arkadaşlar, isminin içerisinde T harfi olan, bakın T harfi olan bir kişi de yanında gene kuzu mu desem, e, o şekilde bir suret çıkmış. Yani kendi kısmetinizi kendiniz yaratabilirsiniz. Kuzu veya koyun ya da koç arkadaşlar. Ama sizin sanki bir adağınız olabilir. İsminde T harfi olan bir kişinin eğer ki şu olursa şunu şunu yapacağım, bu olursa bunu bunu yapacağım dediğiniz bir adağınız söz konusu olabilir. Belki o kadar çok hayalleriniz var ki bu hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için belki de ciddi imkanlar sağlanabilir size. Ama bu imkanların önüne bir adağınız geçiyor. Eğer ki bu adağınızı yaptığınız takdirde bütün imkanlar seferber olacak, avucunuzun içinde olacak. Hayaliniz neyse. Çok kendi kısmetinizi kendi ayağınıza kendiniz getirteceksiniz. Rabbim kısmetinizi ayağınıza kadar getirtecek. Ayağınıza gelen kısmetten faydalanacaksınız. Bol bereketli rızıklar gelecek size. Lakin o adağınızı yerine getirdiğiniz takdirde. Bu adak ne olur arkadaşlar? İlla ki koyun keseceğim, kuzu keseceğim, hayvan keseceğim diyecek değilsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki şu işim olsun, ben sana işte şunu yapacağım, şunu alacağım, sana bir güzellik alacağım. Ya da hani benim şu işim satılsın, şu işim görülsün, bak seni göreceğim, sana bunu yapacağım da diyebilirsiniz. Ama hani yapmamış olabilir, lafta kalmış olabilirsiniz. Örnek verdim. İlla ki bu şekilde olması şart değil sevgili dostlarım.
Bakın arkadaşlar, hanenize iki tane ayrı haneden misafiriniz gelecek. Bu misafirler sizinle bir takım konuları konuşacaklar. Bir takım diyaloglarda bulunacaklar ve size dertlerini, tasalarını anlatacaklar. Anlatmış olduğu dertlere o kadar üzüntü duyacak, hüzünleneceksiniz ki size anlattıktan sonra, içlerini döktükten sonra rahatlayacaklar. Bir gözyaşı olacak ama onlarla beraber oturup sizler de sanki ağlayacaksınız. Veyahut içinize temizde gözyaşı dökeceksiniz. Size anlatılan bir sorunu, bir derdi sanki kendi derdiniz gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Haneye gelecek olan eşikte bir balığınız çıkmış. Sanki kılıç balığı gibi böyle keskin bir balığınız çıkmış. Keskin bir kısmetiniz var. Geldi, gelecek. Nereden bir haber bekliyor iseniz bu haber sevgili dostlarım birli vakitler içinde gelebilir. Ayın biri olur, on biri olur, bir saat, bir hafta, bir gün, bir ay. Ne zaman izliyor iseniz ondan sonraki zamana uyanları alıp uymayanları evrene gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel kahve yorumunuzu yaptım. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek, buluşmak üzere. Kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sadece kahve falı yok arkadaşlar. Kahve, tarot ya da diğer başka yorumlar da olabilir. Ya da farklı videolar. Sizlere faydasını dokunacağını düşündüğüm, dokunabileceğini düşündüğüm farklı farklı videolarla karşınıza gelebilirim. Beni ne zaman, ne şekilde izliyor iseniz cümle cemalinize, bütününüze, tümünüze sonsuz teşekkürler. Sevgiler, saygılar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemezseniz, desteklerinizi daim ederseniz mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.